Dostlarım hepinize merhaba. Bugünkü videoya hoş geldiniz. Birkaç gündür video koyamadım biliyorsunuz. Antalya'ya gittim. Orada mahkememiz vardı. E, muhtarla daha önceden ilk tartıştığım kavgadaki olay için gittik. E, bayağı iyi geçti mahkeme. Yani beklediğimin beklediğim gibi oldu. Zaten iyi geçmesi gerekiyordu. Geçmese zaten ben derdim ki tamam, bizim e, hukuk sisteminde bir anormallik var. Ama ben yine bizim hukuk sisteminde bir anormallik görüyorum dostlarım. Hepsinde olmuyor da davaların bazılarında görüyorum. Neyse o konuya girmeyeyim. Ee, şimdi bir dakika. Dostlarım birkaç gündür video çekemiyordum. Daha doğrusu baba tavşana bak. Bak bak bak. Gir içeri. Lan. Oraya yuvaları var. Oraya girip girip çıkıyorlar. Bizim köpekler alıştı bunlara. Bir şey yapmıyor ama havadaki şeyler sıkıntılı. Cellatı buraya aldım. Allah Allah, bu niye yemek yememiş? Daha şimdi koydum yemeğin önüne. Sen niye yemedin kral? Cellatı buraya aldım dostlarım. Şimdilik biraz kontrol altında tutacağım. Çünkü hepsi birlikte koşuyor. Ee, bizim etrafımızdaki sürü köpeklerine çöküyorlar. Olmuyor yani, sonuçta kalabalığız. Yani bir çöktü mü dördü beşi gidiyor artık, takımlaştılar. E, cellat da büyüyor. O yüzden biraz onu kontrol altına aldım. Tabii ki full bağlı olmuyor. Günün belli saatlerini salıyoruz. Başka türlü dostlarım gider komşunun köpeklerini öldürürler falan. Gerek yok komşularımızı üzmeye. Şimdi koyunları çıkartmıştım ama yine çıkartacağım.
Gel bu arada biraz sana zil takıyoruz kral bir gün. Gel gel. Gel. Kardeşler bir çıksın. Dostlarım çobana gideceğim. Aslında hiç video çekesim yok açıkçası. Hatta sizlerle biraz dertleşeceğim. Kafamda birkaç gündür sorular var. Hadi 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 gelin. Bunlar şu arkadaki keçiler de yeni geldi aslında otlamadan. Dostlarım bu arada koyunlarımız kendi gidip kendi de geliyor ha bu arada. Sabahleyin kendileri çıkıp gidip geldiler. Şimdi krallar durun bakalım. Şu keçi kardeşler de yeni geldi. Bunlar sabaha kadar otlanıp kendileri geldi. Tabii prens de aralarındaydı. Şimdi şurayı bir açalım. Şimdi kimsenin yonca haricinde gel gel gel. Yonca haricinde kimsenin ekili bahçesi yok. Benim etrafımda da şu an yonca falan yok. Gel gel gel. Woo. Gel. Gel gel. Keçilerin bir su içsin. Çünkü onlar sabahtan beri. Dostlar şimdi ben sabah uyandım. Şu kapı, arka kapıyı açık bıraktım. Bunlar saat altı. Ana tavşan yine çıktı bak. Gıda var orada. Bak bak bak. Neyse. Oğlum yanlış yere koşma ya manyak herif. Kendileri gitti, otlandılar, geldiler. Ya. Ben tabii ilk bir baktım, göremedim de bunları. Panik oldum biraz. Ama sonra geldiler. Sonra bunlar geldi, keçiler çıktı. Yani yaklaşık keçiler beş altı saattir yoktu. Biraz önce kendileri geldiler. Yani aslında çobansız bir sürü yapabiliriz. Ama maalesef bu şartlarda olmuyor dostlar. Bizim buralarda ekili araziler var. O yüzden uymuyor. Şimdi çıkalım biraz, ben bunları gezdireyim. Hem video çekeyim. Bu arada havuzumuz eski haline göre bayağı güzel oldu bakın. Az bir taş yapma işimiz kaldıydı. Onu da artık yapacağım dostlar. Bu arada iki gündür inanılmaz yağmur vardı. O yüzden bir şey yapamadık. Gel gel. Bak keçiler gelmiyor bile. Niye? Karnları tok. Bu arada şey tok şey aldım, o tongurda kaldım. Dur onu takayım prense. Dostlarım koyunlarımız da inşallah yavladığı zaman sürümüz çoğalacak. Aslında bu ay e, koyun almak istedim ama dostlarım alamadım. Çünkü Antalya'ya git gel beş bin T L gitti. E, borçlar var, o var, onları ödedik. O yüzden maalesef Prens bak sana ne aldım? Tongurda kaldım. Gel babam.
Gel. Dur. Şunu iki dakika bir tongurdağını taktık. Gel. Dostlar biraz gideceğiz. Bu tongurdak çok iyi oluyor sesi. Prensi de sürünün lideri yaptık. Hadi gelin krallar gidelim. Woo! Gel. Bak keçiler su içecek. Hırçın. Gel. Allah. Orada da köpek maması. Dışarıda onu bir koyayım bir dakika. Gel gel gel. Bak prense bak, dongurdayla nasıl geldi. Gel oğlum gel. Dostlarım yalnız bir şeye dikkat ettim. Koyunlar kendileri otlanıyor ya. O kendileri gidip geldiklerinde daha iyi besin, yiyecek elde edebiliyorlar. Daha göbekleri şişman oluyor. Lan sen ne yapıyorsun? Sıçıyor mu oraya Allah'ım ya? Bak karıncalara bak. Öyle yuva, yağmur yağdı ya. Yuvaları bozuldu. Hadi gelin. Dostlarım köpeklerin çoğu bağlı. Yani şu an bir haydut var, bir hayal var. Büyük köpek. Gerileri bağlı. Ya inanır mısınız hiç video çekesim gelmiyor. Birkaç gündür aklıma şey takılıyor. Ya mesela ben inanın aslında son zamanlardır ne Facebook ne Instagram bunların hepsinden nefret etmeye başladım. Hani nasıl anlatayım size? Ben doğaya kaçtım ama yine de mesela sanal alemin sürekli içinde olmam gerekiyor. İşim gereği YouTube videoları çektiğim için. Ama dostum inanın artık böyle bir zevk vermiyor ya. Yani mesela kopamıyorsunuz yine. Ha fully de kopmak istemiyorum ama yine de nasıl söyleyeyim zor oluyor ya. Bu arada şu bahçeyi kapatmışlar. Ya aslan yattığı yerden el olur. Abi şu çobanlık yapmak var ya, müthiş bir şey ya. Size anlatamam ya. Bir zaman sonra artık mesela insanlardan bıkıyorsunuz ya. Ya öyle de demek istemiyorum şimdi. Tabii ki bazı takipçilerimiz kırılıyor. Ama dostlar ben şunu anladım. Gerçekten şu kelimede bir yanlışlık var. Diyorlar ya mesela Hayvanı seven insan da sever. Yok dostum, bu büyük bir yalan. Ben inanmıyorum buna. Hayvanı seven adamın böyle bir, ya pardon, insanı seven adam böyle bir yerde ne işi var? Hayvanlarla ne işi var? İnsanların içinde olursunuz. Benim kalacak yerim var. Antalya'da. Süper. Antalya değil, başka yerlerde de kalabilecek yerlerim var. Saçmalık ya, kim diyorsa yok. Hayvanı seven insan da severmiş. Çok büyük bir yalan söylemişler. Yalan. Ha, insan seviyorsunuz tabii dostum ama çok seçici oluyorsunuz bir zaman sonra. Ha tabii benim gibi düşünen şöyle. Çok insan kazığı yediğim için bir de ben herkesi kendim gibi zannediyorum maalesef. Bir zaman sonra artık insanlardan bıkıyorsunuz, böyle kendinizi buralara getiriyorsunuz. Biri bana desin ki beş yıl önce, altı yıl önce gel şurada yaşa. Mümkünat yok derim ya. Dalga mı geçiyorsun derdim. Hele ki o gençlik dönemlerimde mesela yirmili yaşlarımda hayvan yine seviyordum. Çocukluğumdan bu yana seviyorum ama böyle bir yere de gelecek kadar sevmiyordum dostlar. Ama yıllar size sevdiriyor. Yaşadığınız tecrübeler size bunu sevdiriyor. Bazıları için böyle. Aa, Avustralya'dan gelmiş işte çobanlık yapıyor. Yok işte bilmem ne. Beni bu mutlu ediyor. Herkes mutlu ettiği şeyi yapsa, anlıyor musunuz? Ben böyle mutlu oluyorum abi. Köpeklerin hareketlerini izleyerek mutlu oluyorum. Cesaretlerini görerek mutlu oluyorum. Mesela tavuğun, kuşun oyuna performansıyla, tavuğun yumurtlamasıyla mutlu oluyorum. Tabii herkes için değişiyor. Ama gerçekten şunu söyleyeyim. beş altı yıl önce beni kimse buralarda yaşatamazdı. Bir zaman sonra gerçekten maalesef benim karşıma çok dandik dundik insan çıktığı için ve bu insanların karakterini gördüğüm için insanlardan kopmak istedim. Ha, iyi insanlar da çıktı arada tabii. Ama dostum genelinde hep yanıldım. Ben kendi dört dörtlük değilim. Benim de hatalarım oluyor ama kimseye büyük zarar verecek e, şeyler yapmadım kimseye. Bak hayal de geliyor bizde. Ya neyse, asıl konuya geleyim. Bu şey beni çok sarstı ya. Mesela <clears throat> bu Facebook'tur, sanal alemdir. Bakıyorum herkesin ellerinde telefon. Hadi ben neyse işim icabı yapıyorum. Ama dostum bu sosyal medya denilen şey bizden çok büyük çalıyor. Dikkat ederseniz. Bir dakika.
<sighs> Biraz hızlı yürüyorum. Nedeni? Koyunların karnı zaten tok. Ben hem kendim gezmek için hem de hayvanlar biraz şey olsun. Saadet çobansız da alışmasınlar. Yoksa çobansız bıraksam gidip geliyorlar. Şuna bak abi, kedi geliyor ya. Ya daha ne yapayım dostlarım. Şuna bak, kedi geliyor ya çobana. Başka bir yerde göremezsiniz şu olayı, bakın. Bak gel de senin güzelliğini görsünler. Yok abi yok. Daha ne yapayım? Gel. Woohoo! Aa! Hayal. Şimdi benim omuriliğimde bir sıkıntı var. Sürekli başıma ağrı yapıyor. Ben bunun nedenini keşfettim. Bu la oğlum bizi çiğnemeyin, ayıp olur. Bunun nedeni dostlarım telefon, Instagram, Facebook, bunlarla çok zaman harcayınca ya da video editlerken, video çekerken o videoyu izliyorsunuz, kafanız hep böyle duruyor. Elinizi eliniz alçakta. Bunların yüzünden bir sürü boyun fıtığı, bel fıtığı oldu. Yani anlayacağınız kafamın içinde bayağı şeyler var. Tabii ki bunu oturup anlatmak zor. Ya doğaya geldim. Abi yine de kopamıyorum Instagram'dan. Hani YouTube'u seviyorum. Ben bu işlere ilk başladığımda para için başlamam dostum. Avustralya'da benim para ihtiyacım yoktu ki YouTube'dan gelen beş yüz dolara, altı yüz dolara ya da bin dolara neyse. Ama burada var. Bu hayatı yaşamanız için maalesef her gün video çekmeniz gerekiyor. Ve bu benim için o kadar zor oluyor ki bazen. Tabii ki dışarıdaki insanlara göre kolay oluyor, geliyor olabilir. Siz video çekiyorsunuz. Aa, hemen bir köpek oynuyor, çek para kazan, öyle olmuyor. Sizin modunuz olması gerekiyor. O telefonun kamerasını alıp konuşmak için bile, sadece o çekim yapmanız için bile bir modunuzun iyi olması gerekiyor. Kolay değil dostum. Hele ki benim gibi üç dört yıl sonra artık insan bıkıyor. Bir de ben şeye de dikkat ettim. Mesela ben bu YouTube'a çok önceleri başladım. Ama mesela benden sonraki başlayanları gördüm. Çoğu bana özenip başlayanları gördüm. O zamanlar azdı dostum. O zaman video çeken kimdi? Sinan Sagut vardı. Bir iki kişi vardı Pitbull videosu çeken. Şimdi bakıyorum herkes çekiyor ve daha da yapmak istiyor bu işi. Hatta bana mesajlar geliyor. Abi işte kanalımın reklamını yap falan. Ya nasıl yapayım bro kanalın reklamını? Yani böyle büyük büyük bir paralar kazanmıyorsunuz dostum. Ben şu an mesela yapacak ekstra gelirlere bakıyorum. YouTube haricinde. Çünkü para yetmiyor. Bu hayvan ben mesela hep borca, şu an benim hesabımı size söyleyeyim mi? Hesabımda üç bin T L para var. Ve ben üç bin T L'ye ile yirmi yedi gün geçineceğim. Ha, bunun içinde bütün hayvanlarımın yiyeceği alındı. Samanım var, yemim var, köpeklerin maması var.
Ya borçta alabileceğim yerler var. Ha, ben bu duruma kendi kendimi sokuyorum. Mesela bazen acele edip işte hayvan alıyorum falan ediyorum. Tavşan alıyorum, kedi alıyorum, köpek alıyorum. Ama aslında bütçeyle hareket edilse olur. Mesela yemeğe çok gidiyor. Benzine gidiyor. Mesela benim aylık benzinim en aşağı beş bin T L, dört bin T L. Haydut coştu ileride. Hayır. Uy. Haydi kurtçullar. Boğun gelin. Dostlarım en azından şeyi, köpekleri artık kanıtladık ya domuz boğa bildiğini. Bizim millet gözüyle görmeyince inanmıyor bir şey. Zannediyor ki bunlar sıradan köpekler. Neyse onu da gördüler. İyi oldu. Artık kimseye bir şey ispatlama derdim yok. Kendim de gördüm ne beslediğimizi. Neyse konu biraz atladı. Olay bu dostlarım ya. Biraz böyle dertleşmiş oldum. Neyse mahkememiz de iyi geçti. Ma iki kere bu ay mahkemeye gittim. beş beş on bin T L'ye gitti. Mesela bu bütçenizin dışında bir olan şey. Aslında olmamalıydı ama oldu maalesef. on bin T L kaybettim. Ve haklı olduğum davalarda. Neyse sonuçları iyi Allah'tan da. on bin T L ne yapardım? Giderdim üç tane koyun alırdım. Bu arada haydutla hayal ta şu orman altına koştular. Koku aldılar herhalde. Bir de bu saatlerde yaban hayvanlar yattıkları yerden çıkıyor dostlarım. Yaban hay- hayvanlar akşamları daha aktifler. Özellikle yaz aylarında. Abi koyunlar kendileri gidiyor bak oraya. Bu arada bak. Kedi hala takip ediyor dostlar. Pis, pis, pis. Yalnız kamera biraz pismiş. Bak. Sen nasıl bir kızsın ha? Gel de senin bir güzel ve sadakatini görsünler. Şuna bakın, gariban da bir şey ya. Hadi, hadi git, hadi git. Krallar sakin olun. Bak iyi oldu. Dostlar bakın köpekler alarmda. Yani öyle rahat bir şekilde yatmıyorlar. Bu saatlerde biliyorlar yabani hayvanların çıkacağını. Bu arada bak koyunlarımız otlanıyor. Yavru kopaylar, Fifi hepsi burada oyun içinde. Da duruyor. Bak bak kedi de var dostlar. Yani şuna bakın. Muhteşem bir şey ya. Yani eşi benzeri yok şu olayın.
İşte bunu taktık. Koyunlar çanı takip ediyor. Birkaçı koştu ama bazıları kaldı. Sürünün lideri Prens ve onun yancıları. Şarlo, Kahve, Arap, Zindan. Yine saçmaladım abi. Ay! Çok güzel ya doğa. Dostum bu koyun işini çoğaltacağım Allah'ın izniyle. Ama biraz zamana ve çadır düşünüyorum. Bak haydutu görüyor musun? Aslan geldi. Çadır alacağım. Hayvan çadırları var. Yalnız fiyatlarına baktım çok pahalı. Şimdi büyük bir sürü yapmanız için önce hayvan çadırını bulmanız gerekiyor. Yani barınacakları yer olması gerekiyor. Şuraya gidelim. Koyunların hepsi oraya gitti bak. Gel. Bak prensi görüyorsun, hep benim yanımda takılıyor kral. Bu manyak herif ne yapıyor ya? Ha, diğer koyunları arıyor. Bak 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 delirdi koyun. Ne güzel zıplıyor, karaca gibi. Ay aslan. Şşt, bırakın bıdı. Kendileri buraya girdi. Bakalım şurada yeşil yeşil otlar varsa iyi. Dostum keşke şey olsa ya. Mesela vallahi çobansız sürü yapabilirim ha. Yemin ediyorum o kapasite var. Koyunlar gidiyor geliyor. Ama şu araziler şimdi buralar ekiliyor. Şimdi düşünün siz çobansız bıraktınız ya. Buralar beş ay sonra üç ay sonra hep burada şey olacak. Arpa olacak, buğday olacak. Adamın arazisine girecek. Sen nasıl bir sürüyü çobansız yapacaksın? Aslında çobansız sürü güzel olur. Bütün gününüzü koyunların başında harcayarak geç, ge-, geçirmiyorsunuz. Ama bizim düzgün mera yok burada. Şurası da orman zaten. Orman haricinde mera yok. Böyle herkesin arazisi var. E bir de ekilip biçiliyor. Dostlar bu videoyu burada bitireceğim. Daha ne anlatayım bilmiyorum size. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye.